Arc Raiders maceramda bazı farklı yaşadığım olayları da paylaşacağım dostlar. Raider'ın bir tanesi ateş etme dedi ve ben de ateş etmeyince bakın bana neler yaptı, birlikte izleyelim.
Hey, don't shoot! I owe you.
Whoa, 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 whoa. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Thank you.
Thank you.
I owe you one.
Arkamdan koştu ve bana mühlet taslağı verdi dostlar. Mühlet blueprint'i verdi ve gerçekten de bu taslağı da arıyordum. Kurt sürüsü taslağı ile birlikte bunu da bulmak istiyordum ve bunu hediye etti. Gayet güzel bir hediyeydi diyorum ve devam ediyorum. Evet dostlar, sağ salim Speranza'ya ulaşıyoruz. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herhangi bir geri dönüşünüz ya da düşünceniz varsa videonun yorumlar kısmından bekliyorum. Bir sonraki Arc Raiders içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.